Hepinize merhaba. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Bir dakika. Bildiğiniz gibi yeni bir güncelleme gelmişti. Ha? Hatırlıyorsanız dur biraz kısayım. Dilimi değiştirdim. Kutu biriktirdim arkadaşlar. Uzun zamandır video. Eğer 2 gün video atmazsam hastayımdır. 3 gün video atmadıysam ölmüşümdür diye düşünün siz. Bayağı kutum var. 23. Ondan önce benim kırık taşım var. Şunu alacağım. Yani kırıklık alacak bir şey var mı? Kostüm. Sonra alacağım. İşte kutuları şimdi açmaya başlıyoruz ama ondan önce bir oranımıza bakalım. Yani şöyle bir şey, kutu açmadan önce efsanevi çıkma oranı kaç? Bakalım. Ender Süper Ender bayağı yüksek. Çin bilmiyorum. Uydurdum. Ama sıralama hadi bakayım tıkladım. Tamam. Bundan bir şey çıkmadı. Ha, mega tekte. 6. Aç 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 arkadaşlar. Tıklıyorum. El Primo. Şaşırmayın. Çünkü El Primo'nun çıkması normal. 59 vermedi. Aç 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 aç. Tıkladım. Olmadı. 88, 78 affedersin. 41 K. Niye şaşırdım? Çünkü bu Süper Ender. Süper Ender'in gelmesine şaşırdım. Şu an tıklıyorum. Ya çok bir şey çıkmayacak gibi geldi bana ama. Bence çok bir şey gelmeyecek. Hı. Benim Brawl Pass'in gelmesine çok az kaldı. Çıkmadı. Ben geri devam. 91 verdim. Vermedi. Bunu Carl'a ver lan. Çok sevdiğim bir karakter. 35 Rosa. Kaç karakter çıkmasına bakacağım. Ona göre şey yapacağım. Videonun şeyini. 44. Hadi ya. Ama ciddiyim. Çok şaşırdım. 44. Ya hadi ya ama ya. Aç, bir şey çıkmadı. Son kutu. Ama Şu an 3 karakter çıktı. Kaç altınım var? Bayağı. Sonra da video uzun olsun diye büyük kutu açacağım. Kostüm almak mantıksız. Hadi bundan ver. Ver ver. Görevlere bakalım. Göz atalım. Bayağı görev vardı. Aha da Shelly'nin bayağı görevi varmış. Dur ben yapacağım. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Şimdi devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi 2000 geldi. Tamam açıyoruz. Şu kadar kutumuz var. İlk al şunu. Kaç elmasım oldu? 20. Tamam. Şu an Bale. Tamam, Bale çıktı. Bale. Büyük kutu sıra. Ondan da verirsen çıldırırım dermiş. Hadi 6 yaz. Oha da 6 yazdı. Oha arkadaşlar. Piper verdi. Hadi canım. Ben bayağı şaşırdım. Oha. Ya Piper çıkması bana bir garip geldi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani görüşürüz.